Şimdi size güzel bir insan, güzel bir başkan, güzel bir diyarın, güzel bir ruhu, saygıdeğer Başkan Sakine Tükek hanımefendiyi sizleri selamlamak için sizlere söyleyecekleri var. Başkanım buyurun. Bir alkışlar.
Tabii mikrofon yok, onun için ben 5 dakika rica ediyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. İlk başta böyle bir davete, böyle bir kahvaltıya geldiğiniz için, bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Nakkaştepe Nakkaş Restoranı bu mekanı bize böyle güzel açıp bu kadar güzel bir kahvaltıyı sunduğu için hakikaten manzarası da çok güzel, böyle güzel bir yerde olsun istedik. Nakkaştepe Restoranı'na da çok teşekkür ediyorum. Ben önce kendimi tanıtmak istiyorum. Tabii birçoğunuz beni Dosteli'nden tanıyor. Ben Sakine Tükek, Dosteli Vakfı Başkanıyım. Esenyurt Belediye Başkan Danışmanıyım. Büyükşehir Belediye Sosyal İşler'den sorumluyum. Meclis üyesiyim. Aynı zamanda Tercan Federasyonu'nun kurucularındanım. Süleyman Güzel Bey sağ olsun başkanımız. İsmail Bey, üçümüz böyle bir gün çok yaralıydım zaten. Çünkü biliyorsunuz bir tırla, lütfen sonra servis garson arkadaşlar rica ediyorum. Devam ediyoruz. Biz buradayız akşama kadar. Değil mi? Mekan sahibi. Burası bize ait. Akşama kadar. Sorun yok. Anadolu'yu karış karış geziyorum. 16 yıldır. Her yere gidiyorum. Tabii o tırın yolu nedense bir hep Tercan'a düşüyor. Çünkü memleketim. Ama Tercan'da 16 yıldır bir adım ilerleme görmedim. Yani gittiğim her yerde bir dahaki sene gittiğimde aa diyorum. Ama Tercan'a geldiğimde vah diyorum. Onun için sağ olsun burada huzurlarınızda Süleyman Güzel Bey'e binlerce teşekkürler ediyorum. Maddi manevi, gecesini gündüz o kadar işin arasında bize bu federasyonu kurdu. Biz de el ele, ben de federasyonda başkan yardımcısıyım. Kadın kollarından sorumluyum.
Bir de komisyonumuzu oluşturduk. Komisyon başkanımızı seçtik. Genç bir arkadaşımız mimar burada. Yardımcımız, başkan yardımcımız burada. Aslında tabii bunlar bir ayak olsun diye ama hepimiz Tercan için varız. Tercan için neler yapabiliriz? İnşallah federasyonla beraber bu çok ilerleyecek ama ben inanıyorum ki kadınlar biz sesimizi erkeklerden daha çok duyuracağız. Yani çünkü bizim Anadolu'da kadınlarımız çok kıymetli. Hanımlarımız hakikaten erkeklerin baş tacı. Ben hep öyle gördüm. Yani hele Tercanlar bir kere bizim bayan olarak 1-0 hep öndeyiz. Çünkü bizim bir Mama Hatun'umuz. Mama Hatun'a bir alkış yapalım. Hakikaten bu kadar başarılı, bu kadar savaşçı ama bu kadar da güzel bir kadın, bu kadar da güzel bir annelik duygusu olan, bu kadar güzel bir kervan kurup da o yıllarda o kervanı işletecek ancak Tercan'dan çıkar. İyi ki varsınız Tercan Hanımlar diyorum. Hepimiz birer Mama Hatun'uz, bunu unutmayalım.
Kesinlikle.
Onun için bu burada kalmayacak. Çok güzel geziler. Bu bir çekirdek olsun istedim. Yani 40 kişilik, 50 kişilik bir kahvaltı edelim dedim. Bunlar inşallah bu salonları bir gün dolduralım, böyle kahvaltılar edelim. Bir araya gelip birbirimize tanış olalım. Hiçbir şey yapamıyorsak. Bakın kızlarımız, oğullarımız var. Evlenecek kız bulamıyoruz veya hakikaten <laughs> damat bulamıyoruz. Lütfen ama yani bu bir doğru.
Toplumsal bir yara, doğru söylüyor başkanım.
Çünkü birbirimizi tanımıyoruz.
Dışarıdan almak zorunda.
Çünkü birbirimizi tanımıyoruz. Çok da güzel iki sanatçı kardeşimiz var bugün aramızda. Onlar da Tercanlı. Biri Berrin Sulari hanımefendi, biliyorsunuz zaten o. Evet. <laughs> Filiz Hanım. Filiz Hanım her pazartesi günü de Cem TV'de program yapıyor. Takip ediyorum, ben iyi bir takipçiyim. Tercanlı olduğum nerede olursa olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Her pazartesi akşamı.
Biz de abla olarak, federasyon olarak, bayanlar olarak arkandayız. Gençlerin yolu açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gençler hakikaten benim şeyim. Şimdi bir büyük toplantı yapmak istiyorum. Bunu sizlere güvenerek yapacağım. Çünkü hakikaten vaktim çok dolu. 24 saatim bana yetmiyor. Size yani eşimle bile mektuplaşıyorum.
Onun için 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü Kartal'da Diva Arkadaş, oranın 500 kişilik 600 kişi alıyor salonuyla anlaştım. 8 Mart tabii biz ezilmiş kadınlar değil, ezilmiş kadınların ruhuna <laughs> biz kendimize güvenen, akıllı, bilgili, mutlu kadınlar günümüzü orada kutlayacağız. Orada bir de kermes yapmayı düşünüyorum. Gene federasyonumuza destek olmalı. Federasyonun önce güzel bir binası olmalı. Gençlerimize orada hakikaten yol açmalıyız. Gençlerimizi, hatta büyüklerimizi siyasete girmek isteyen, bakın burada federasyonda dini, dili, ırkı, rengi yok. Biz bir Tercan, burada Tercan var. Burada parti de yok. O parti bu parti de yok. Ben bir partinin mensubuyum ama bakın adını söylemedim. Çünkü burada parti yok. Meclis üyesiyim. Burada kardeşimiz var, Kadın Kolları Başkanı ama partimiz yok. <laughs> Hepimiz el ele vermesini bildiğimiz zaman hepimiz bu vatanın hiç kimse bir diğerine git öbür tarafa demeye hakkı ve hukuku yok. İnsanın nerede olduğu da önemli değil. Nereye hizmet ettiği çok önemli. Bakın bunun altına ben imza atıyorum. İnsan nerede olursa olsun nereye hizmet ettiği çok önemli. Anneler çok kıymetli, bayanlar çok kıymetli. Onun için burada gençlerimizi de gördüm, çok mutlu oldum. Onların daha çok desteklerini istiyorum. Onların daha güzel fikirlerini istiyorum. 8 Mart'ta büyük bir kermes de yapmak istiyorum. Büyük derken biraz yöresel yemeklerimizi yaptıralım istiyorum. Mesela ketemiz, işte babukomuz, sironumuz, yani biraz yöresel yemeklerimiz olsun. Orada satacağız ama bunlar hep bir gelir kazanmak için. İşte kıyafettir, tekstilci arkadaşlarımız vardır. Ben de bu konuda sonsuz destek olacağım zaten. Bir küçük köşede de bir kermes yapalım. O gün sanatçılarla da konuştum. Zaten sanatçılarımız da var ama birkaç daha işte erkek de olsun istedim. Kenan Coşkun, Özcan Türe, birkaç tane daha var. Böyle gelip söylesin söylesin, bizi eğlendirsin, biraz hanımlara hizmet etsinler. Hiçbir ücret <laughs> almayacaklar. Ama ben inanıyorum ki o 500 kişilik salon 1000 kişi olacak. Bu büyük bir basın ve medyaya çok ağırlık vereceğim orada. Tercan bir kere hakikaten Tercan'ı bir Türkiye duysun. Yani Ankara'dan geleceklerse Ankara'dan gelsinler. Ama Tercanlı bayanlar, orada tabii 8 Mart olduğu için ille Tercanlı olması şart değil. Kapımız, komşumuz, yani Tercanlı bayanların bir organizasyonu oradaki.
Onun için bu önemli bir organizasyon. Burada herkesi davet edebilirsiniz. 8 Mart'ta bizim böyle bir yemeğimiz var. Katılabilir misiniz? Zaten bunların bilgileri, davetiyeleri, her şeyi sonra size paylaşacağım. Vallahi çok da heyecan, ilk defa heyecanlandım halbuki 16 senedir konuşuyorum.
Gayet iyisiniz, gayet iyisiniz.
Şimdi bizim ayın 21'inde, 21'ini aldık. 21 Aralık'ta, 21'indeydi. Hayır, 21'ini alındı.
Tamam, 21 o zaman.
21 Aralık sabah 10'da, 10 ile 12 arası siyasi parti aday adaylarının ile beraber bir kahvaltı yapacağız gene federasyon olarak. Her partiden olabilir. Hem onlara nasıl destek verebiliriz, ne yapabiliriz, kimin projesini bunu federasyon olarak yapıyorlar. Bir de 4 Ocak'ta bu tamamen federasyonun yerinin, mekanının alınması için yapmak istediğimiz daha çok iş adamlarımız, sanayici iş adamlarımızı da bir araya getirip hem onları birbirleriyle tanıştırmak da istiyoruz. Biri cam yapıyor, biri inşaat yapıyor ama birbirlerinden haberi yok. O inşaatı yapan o cam yapandan alsın, değil mi? Sen çok güzel bir kızsın.
Çok güzel bir kız.
Gözümden kaçmıyor. <laughs> Ama bu çok güzel, şık bir yemek olacak inşallah. Tercan'a yakışır. Büyük kulüpte olacak. 4 Ocak'ta. Gelmek isteyen 250 lira biletler eşiyle beraber bir kere de Tercan için çalışın diyorum. Veya eşiniz dostunuzla gelebilir. Biletler de ben de. Bütün sanayici iş adamlarımız orada olacaklar. Tercanlı olup Ankara'da da olsa burada olacak, İzmir'de de olsa burada olacak. Aynı zamanda da böyle tanışma, kaynaşma olacak. Bir şey daha rica ediyorum. Lütfen eşlerinizi tek başına göndermeyin. Yani hakikaten göndermeyin. Erkekler toplanıyor, erkekler. Ben öyle yemek biliyorum ki ben tek başıma tek bayandım ya. Ayıp. Herkesin bir eşi var yani. Göndermeyin yani. Vallahi. Takılın peşlerine, ben size. Yemek olunca eşler gidebilir. Takılın peşlerine. Bir insanın, bakın bir insanın hayatında hayatı bir sandal gibi düşünüyorum. Sandal iki tane eş olmayan <laughs> eş bulacak partner. Bir kayık hedefine ulaşmak için iki küreğini aynı anda çekerse hedefine çok çabuk ulaşır.
Yalnızlar ne yapacak başkanım?
Buluruz bir tane.
Ama bu küreklerden bir tanesini her zaman insanın sosyal ayağı diye düşünüyorum. Bu erkekte de bayanda da. Eğer bir insanın sosyal ayağı yoksa kayık bir tek şeyle döner döner aynı yerde durur. Ondan sonra da ben kendi arkadaşlarımdan biliyorum. Hakikaten her gün avuç avuç diazepam hap içiyorlar. Sebep? Bunalıma girdiler. Sebep? Aynı şeyi düşünüyorlar. Her gün kalk evi süpür, yemek yap, çocukları düşün. Her gün. Yani bu değil. Lütfen ben rica ediyorum. Eğer sosyal bacağımızı da geliştirirsek topallıktan kurtulup bir tarafa nereye gitmek istiyorsak hedeflerimizi doğru koyarsak iki kürekle hedefimize çok çabuk ulaşırız. Bugün buraya katıldığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. 8 Mart'ı sizlere bırakıyorum. Hakikaten 8 Mart'ta ben inanıyorum ki İstanbul inleyecek. İstanbul inleyecek. Birçok kurum kuruluş yapıyor ama bizimki çok farklı olacak. Tabii Allah'ın izniyle yani. Bana sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey varsa ya da böyle bir herkes kendini tanıtsın da istiyorum. Bir küçük çayla federasyonda tanıştık ama burada yeni gelen arkadaşlarımız da var. Bu konuda sizden söz istiyorum. 8 Mart'a daha önümüzde var. Gene belki böyle bir kahvaltı sırf 8 Mart için yaparız. Neler yapabiliriz? Kimler neler yapacak? Bunun organizasyonu yaparız. Gençler biraz bu işe katılmanızı rica ediyorum. Gelinler, kızlar var burada. Hoşuma gitti. Sohbet edeceğiz. Kahvaltımız devam ediyor. Sormak istediğiniz bir şey yoksa herkes bir tanıyalım istiyorum.
Ben de küçük bir şey söylemek istiyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Öncelikle kendimi tanıtayım ben. İsmim Bengül. Sakine Hanım sağ olsun beni, yani gençlere, kendisi de konuşmasında bahsettiği gibi bu tür işlerde gençlerin bir adım daha önde olmasını çok gönülden istediğini belirtti ve teşekkür ediyorum kendisine ki beni böyle güzel, şerefli bir yere oturttu.
Estağfurullah, tabii canım.
Kendimi çok şanslı hissediyorum çünkü önümde Sakine Hanım gibi bir ışık var diyeyim. Çünkü bana bu konuda çok yardımcı oluyor. Çok eksiklerim var, tamamlıyor. Bazen kızıyor, bazen gülüyor. <laughs> Şimdi şunu da zaten anlamışsınızdır mutlaka ki bu benim ilk tecrübem ve çok heyecanlıyım ben. Şu an kalbim atıyor gerçekten.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bizi, hepimizi, bütün Tercanları, Mama Hatun gibi bir kadını bizim önümüze koydu ve bizim hepimizi ona örnek gösterdi.
Ben de çok teşekkür ederim.
Onu bize örnek gösterdi. Ben konuşmasında çok fazla söyleyecek hiçbir şey yok zaten. Kendimce şunu söylemek istiyorum. Kadınlarımız toplumda zaten ailelerin, yani en küçük toplum yapı taşının ailenin çok iyi bir yöneticisiler. Ancak ben artık onların bu kabuktan, yani ev ortamından, kabuğundan çıkarak toplumların, ülkelerin, hatta dünyanın yöneticileri olmalarını gerektiğine inanıyorum. Ve Sakine Hanım'ın da bahsettiği bu bizim için aslında çok küçük bir adım. Hepinizi orada görmek istiyorum ve çok güzel bir organizasyonla adımızı Türkiye'nin bütün ilçelerine, illerine duyurmayı hedefliyorum. Sizleri orada bekliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, başkan yardımcımızı tanıyalım. Sonra başkanımızın eşi Süleyman Güzel Bey'in eşinden başlayalım. Herkes sonunda kendini tanısın. Buyurun.
Merhaba, ben de Zeynep Kaçman. Ben de başkan yardımcısıyım. Valla ben de yeni bu işi, ev hanımıyım, hiç bilmiyorum. Sağ olsun Sakine Hanım beni de seçti. İnşallah hayırlı oluruz yani. Bu kadar benim de diyeceğim.